Ne tarafa gidelim? Şuraya mı? Sıradan gidelim. Evet, ortalık karışık. Bakacağız şimdi fiyatlara falan.
Bunu dene öyle al. Bunu tutmaz mı? Çalıştırıp dene, dene, dene istiyorsan al. Al kes dene. Ben deneyip alıyorum bunları. Sen denemeden almıyorsun. Al dene. Dene kes. Ben, ben kesmeye malı vermem. yüz liraya verdik ama yüz liraya. yüz lira ne parası ya? Tabii ya. Ya yüz lira ne parası ona? Ben yüz elliye veriyorum bu makineye. Bakma bitsin. Yarın bayram. Elimde kalmasın diye veriyor. Para lazım bak. Tam bir on gün bayram. Haftaya kadar ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Sen bakma yüz liraya bulamazsın yani o makineyi. Al. Al. Güle güle kullan.
Sen de haklısın da yani. Eksik bu değil be kardeşim.
He? Ne abi? Ne?
Sadece eksik bu değil ki.
Abi hep yüz. Para ihtiyacımız var. Alacağım mı?
Evet, yüz liraymış arkadaşlar.
Alacağım mı?
Ne kadar ki abi bunlar?
Abi bunlar elli lira. Bunu normalde böyle şey, görüşürüz, sağ olun.
Aynen.
Dur şunu şuraya koyayım.
Saat mi bu ne?
Bu saat. Bak hani koluna bir şeyine takıyorsun. Bak zaten şarja yeni taktım.
Anladım. Ha, buradan mı görünüyor saati?
Power. Evet. Onu telefonda da şey yapıyorsun. Bluetooth'a bağlıyorsun.
Hmm.
Aynısı. Bu ay sattık yani üç dört kolu vardı gitti yani az kaldı. Bunlar elli T L.
Geçen hafta bir arkadaş bana şey etmişti, sipariş vermişti. Bodrumlu o. Geldi gitti.
elli T L bu. Bak şey de burada.
Anladım.
Dedi eski gramofonlar var ya.
Evet. Neyse. Kolay gelsin.
Hiç bilmiyorum abi, devraldık burayı ya. Devraldık.
Şu ne kadar?
yetmiş lira.
Hadi. kırk T L. Vay be. İşte aa, ne, bir zaman gelmiştim. Bu kaç paraydı biliyor musun o zamanlar? yirmi beş lira demişlerdi, hatırlıyor musun? Şu anda kaç para? altmış beş. kırk lira koymuşuz.
Aynen öyle. Renkli renkli yanıyor, beyaz yanıyor. Ne?
Şu dayı kırılmışını bana elli lira diyor. Aynısına. E, sıfır zaten altmış. Bunlar da altmış T L. Sıfır tabii bunlar.
Cumartesileri de geliyor musunuz siz ya? Pardon. Şey, cumartesileri de geliyor musunuz siz?
Hmm.
Değil mi yani? Çünkü anons duydum da sanki
dört, altı, sekiz, on. Onlu bant.
o kadar müşteri yok, esnaf yok yani.
yirmi beş T L.
Ha, onun için aynen geliyorsanız cumartesi daha rahat olur.
Aha.
Tamam, hayırlı işler.
Aha led ışık.
Bunlar suyun içine giriyor mu acaba?
Suyun içine girip ne yapacaksın? Bunu takacaksın. Bak bak bunu takacaksın, üstünden koyacaksın.
Ya doğru. Ha doğru.
elli T L bu da. Hmm. Bunlar yine aynı be.
Almışsın değil mi?
Aldıydık he. Bu kısası da uzunlarını almış bak. on beş. Şundan da aldık. Hatta içinde cırtları vardı takımın. Evet, burada neler var? Bak şunlar altmış T L. altmış. Şu kaç paraymış lan? Bunlar yüz otuz beş T L. Baksana Ege. Şu yetmiş beş T L. Kurbağacık yetmiş beş T L. Ha, Ege bak küçük kurbağacıklar da var bak. Şöyle. Kaç lira? elli liraymış bunlar da. Matkap üç yüz elli T L. Şu dört yüz elli T L. Yine aynı kırk iki yazan var şurada. Bakın şöyle. Bunlar da dört yüz elli yazmış. Yok, orijinal değil. Orijinal nerede alıyorsun Ege? Orada taşlama makinesi var. dört yüz elli. Hmm, başka neler var bakalım. Şu üç yüz elli. Ha, bu da dört yüz elliymiş. Bir de şunlar var bak. Bir de kullanılmışları var burada. Boş. P S B dört yüz elli, dört yüz elli lira. Bakalım. Nakite yazıyor ama iki yüz elli lira. Hmm.
Bunlar ne kadar kardeşim?
beş metre led kumandalı yetmiş beş lira.
Var işte. Şu ne kadar abi? Şu şu. Pompa. Çalışıyor mu? Ha. Buna üç yüz lira diyor. Ama bir sıkışma yapıyormuş. Birisi soruyordu. Su pompası. Pedrollo. Pump P K M altmış bir. üç yüz. Tam çalışsa bir de tam çalışmıyor.
Baştan.
Böyle. Yazdık yani.
İstiyor musunuz yoksa onu bulayım mı?
Ne kadar fiyatları bunların? Fiyatları ne kadar ustam bunları? Fiyat söylemiyor herhalde.
Evet.
Şunlar ne kadar?
Onlar yüz yirmi lira abi.
yüz yirmi.
Buyur abi. Sahte para makinesi.
Sahte para değil mi? Fiyatı ne kadar usta?
Ha?
Fiyatı ne kadar?
yetmiş lira.
yetmiş.
Çalışıyor, deneyebilirsin.
Neyse bunlar pek şeye gerek yok. kırk T L. Ha, bak burada oyuncaklar var. kırk T L oyuncaklar. Hmm. Ha, bakayım. otuz beş T L. Davul kaç? altmış beş. Hı hı. Fiyattan al.
Bunu çekmek kolu kolu mu yok herhalde değil mi?
Şu kolu yok.
Evet.
on T L.
Ha, kağıtlarla yapıyor mu?
Hmm, oyun yazıyor. Arızalı. Bu ne? yirmi beş T L. Işıldak herhalde. O da mı nöf? Bu da nörfe benziyor.
Bunu da çekmek kolu.
Değil mi? Çakma. Başka var mı burada bir şeyler? Bu yirmi T L. Ha, bunlar nasıl? Bunlar ama hep arızalı biraz.
Hmm.
on T L mi? Ha. Düşürmüşler değil mi?
on T L. Ne kadarmış abla minderler? Şu minderler. yetmiş. Takım herhalde. Ay. Bak şundan. Elle bak. Hı hı. Koltuklara yayıyorsun işte. Önlere bir de arkaya. yetmiş T L'ymiş bunlar da.
Sağ ol abla, bereket ver.
Saatler ne kadar abi? kırk.
Ne abi? on beş lira. beş lira abi o.
Saatler kırk.
Satranç beş lira.
Bu şey pratik, piknikte falan oynayalım mı?
Hangisi abi? O ikisi yüz elli lira.
beş liraymış.
Bak şey yazıcı değil mi?
Hmm.
Yok abi, kampçı tuzlu. O, o kırk lira abi. Mekanizması yeni model abi onun.
iki bin yirmi üç.
on beş lira.
Hı hı.
beş lira.
Allah Allah.
Yanında mantar sedef kremi var abi, elli lira normalde, on lira. Geri asmalı.
Bunların fiyatı ne kadar ustam? Ustam, tabletlerin fiyatı ne kadar?
kırk lira abi, elli tablet. Bor devletin.
kırk. Bunlar da kırk liraymış. Kaç? ellili.
Bana şarj cihazı lazım. Yeni sıfır akü aldım. Bas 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 bas. Çalışmadı. O akü de bitti. Onu da şarj etmem lazım. Yok mu sende buji? Buji yok mu sende?
Evet, deri ceketler var. altı yüz, yedi yüz, beş yüz öyle bu şekilde gidiyor. Şunlar ne kadar abi ışıklar? yirmi. Oy bak bunlar bir de böyle.
Şimdi.
Ne kadar pahalı?
İki sefer bas tabii lambası kalksın.
He?
İki sefer düğmeye bas.
Neyse.
Ha. Ne kadar bunlar?
iki yüz lira abi. iki yüz lira. Ufakları yüz seksen, büyükleri iki yüz.
Bunlar iki yüz liraymış arkadaşlar. on beş bin altı yüz.
Yasin ufak mı o?
on beş binlik iki yüz T L. bir, iki, üç, dört çıkış var.
Işığını kaçırıyor Bir daha iki sefer bas.
Ha işte.
O tam senlik.
Kapandı değil mi yoksa?
Yok yok, iki sefer bas. İki sefer üst üste bas.
iki yüz T L. T-Tek modeli neymiş bunun? iki B B on üç yedi U G.
Gece bayağı fener oluyor.
Hmm, sepet bunlar. Sepetler yüz liraya var, seksene var. Şöyle büyük sepetler bak.
Bunu seksene ver alalım. He? Niye yok?
Hı, biz geldik, bir tane satıldı bak. <laughs> Kolonyalar ne kadar?
on lira.
Ha. Kokuyor mu?
Yok ya, ben böyle şey bunlar da güzel aslında.
Bunlar orijinal. Yok, orijinal de değilmiş. Kaç numara? kırk bir. Bunlar falan nasıl şöyle?
Hmm.
Baksana.
Çürümüyor ya.
Bakayım. Yok lan bunlar çakma. Baksana içi, içi bile farklı.
Anne.
yüz liraya sıfır ayakkabı bulamazsın. Toptancısında yok.
Bunlar yüz liraymış arkadaşlar ayakkabılar. Normal. Ayakkabılar ne kadar ustam şunlar?
yüz elli abi.
yüz elli. Bunlara da yüz elli diyor. Normal şeyde satılanlardan işte.
Ha, evet.
yetmişe o yetmiş liraya var. Şu su motoru ne kadar abi? sekiz yüz. Çalışıyor değil mi o?
Ufak. Şu şu. Büyüğü ne kadar?
Daha kötü.
Mengenelere ne istiyorsun abi?
yedi yüz elli, altı yüz. altı yüz. Evet, bu yedi yüz elli lira. Bu da altı yüz liraymış arkadaş. Mengene bak.
Bizimkiler yani bunun bayağı büyüğü yani. Çok küçük mesela.
Hmm.
Bu bile küçük yani.
Kolu da iyiymiş lan. Bakır semaver ne kadar abla? dört yüz.
Kapağı kırık ama herhalde. Kapağı yok.
Kapağı bir şey olmaz onun. Kapağına ne olacak? dört yüz liraymış. Bakır bakraç üç yüz elliymiş.
Bak şunu çıkarayım, şuraya koyup seksen liraya satarım. Tamamını sana yetmiş liraya verdim. Gerisine karışmam. Çalışıyor, çalışmıyor.
Çanta mı diye bakayım. Şu çanta mı abi?
Çanta.
Bakabilir miyim? Ne kadar?
Tabii bakabilirsin. Yani. Ya şu. Şu şu. Bak şurada arkada satıyor arkadaş.
Nasıl çanta lan?
on lira.
Bunu koydun.
Gerisini
Ha, buraya mı koyuyorsun?
gerisini sen hesapla.
Ha, buraya koyuyorum bak.
Hmm.
<laughs> Evet.
İş olsun diye bugün.
Bunun da yüzü çok şeymiş ya. Geçenki vardı abi de çok güzeldi. Kaçır. Fiyatı ne kadar abim?
Denemelik değil o. Bak şimdi ne diyorum bak. Hurda fiyatına veriyorum. Alırsın gidersin abi. Param burada. Hiç sıkıntı yok.
Şunun fiyatı ne kadar abi?
Abi o bir ablanın bıraktı. otuz beş lira ama ben otuz liraya veriyorum onu. beş lira da ben kendim parça fiyat.
Alayım böyle bir şey. Bunda kafa biraz şey ya.
Valla denemelik değil o.
Çok tüy yapar ya.
İstiyorsan yani hiç sıkıntı yok.
Hmm.
Ben onu hurda fiyatına verdim.
Kafayı mı kessek?
Çalışırsa yüz elli liralık iki yüz liralık makine olur.
Alacağım, alacağım da abi. Tüy atıyor be.
He?
Çok tüy çıkarıyor. Çıkarmasa şu kafası. Bir tane kaçırdım sen de biliyorsun.
Yıkanacak abi.
Ha. Kendisi çıkıyor ama o. Baksana.
Yıkanacak abi. Hiçbir şey yok. Te, ablanın, abla koydu tezgah. Tamam dedim abla beş lirasını ben veririm.
Doğrudur. Sana gelince bu çanta arıyorum zaten var mı diye. Kime soruyorum burada? Bisiklete ne istiyorsunuz? Bisiklete ne istiyorsun? bin altı yüz. Yankee adrenalin. He?
bin altı yüz için iyi bence değil mi?
İyi tabii de. Zili şey. Zilini şöyle yapayım. Tekerler falan da şey sıfır kıvamında yani. Neymiş bu markası? Bianchi yirmi altı yirmi sekiz. Yani yirmi altı diyor burada da. yirmi sekiz. bin altı yüz T L. Shimano vites.
Kaç lira bana? dokuz yüz mü? dokuz yüz lira. Ne kadar pahalı ya. Böyle dokuz yüz. Sana. Korkma. Patates mi?
Abi bana yatmadı iyi oldu dedim ben. Para vereceğim.
Hmm.
on bin T L vereceğim. Buyur abi.
Hmm.
on bin T L vereceğim dedim.
Oğlum bana da yatıran var. Ben de yatıran namazlıyım. On lira var. Ben buna ne vereyim bilmiyorum vallahi ben. Abi bu çıktığına bakma, sağlam ya. Bu çalışıyor bak.
Hmm, bakıyor.
Deneyebilirsin abi.
Evet, cam yok.
O camından sıkıntı yok abi.
Hmm. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı elli diyorum da kırka bırakıyorum abi. kırk lira da bir şey değil yani. Çalışıyor, deneyebilirsin. Kendi malıma. Gel. Kurban geliyor. Tefal güzel abi ya. Abi da güzel. Hiç sıkıntısı yok. Deneyebilirsin.
Numara değil, ben seni nasıl kaydetmişim öyle?
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun toprağım?
Allah şükür abi, sen nasılsın?
İyidir valla.
Ben köpek aldım. Bir tane gördün mü şeyde?
Köpek mi?
Osman abinin orada akıllı bir köpek vardı.
Şu şeyde, Osman'ın orada.
He, onu aldım.
Ha gör, beyaz. Şöyle değil mi? Şu kafası mı, kumandası mı yok diyordu.
yüz seksen, yüz sekseni aldım.
Telefonla bağlantı yapılıyor falan diyordu.
Telefonda çalışıyor zaten.
Çalıştırdın mı? Yok, hareketleri falan yaptırabildin mi? Bir şeysi eksik diyordu.
Yok ben aldım. Ya onu köp şey topu eksik.
Ha, toptan ne olacak?
Ya onun bir akıllı topu varmış. Onun peşinde koşuyorum.
Görüşürüz.
on beşe metre yaptık. Metreler on beş yaptık. on beşe metre yaptık.
Hepsi beş metre miymiş?
Metreler on beş oldu. Sermin abla beşlik versene bana. beş
Hep beş metre mi?
beş on lira var. beş.
Basıyorum.
on beşe metre yaptık. Sermin abla.
Hmm.
Başka bir yok. Kart bende var. on beşe metre yaptık.
Ya buradan da oluyor.
Metreler on beş.
Koydun ya buradan da.
on üç metre abi. Aynı abi. on lira. on lira.
Alayım bir tane.
on beşe metre yaptık.
Al.
O buranın içindeki metre yani. Öyle değil. O da on lira abi.
Bakayım daha değişik var, sana baksana.
on beşe metre yaptık.
beş metre olan iyi. Hı. Kaç metre o?
Şunlar farklı. Bunlar otuz lira.
üç yüz altı metre. Ne yazıyor lan onu?
on beşe metre yaptık. Metreler on beş yaptık.
Kaç metre bu? U S A. Dur bakayım.
yirmi lira abla saat.
Hı.
Bak.
beş lira.
Şeyin. Amerika Birleşik Devletleri.
on beşe metre yaptık. beş lira abi.
Ama biraz şey olmuş lan.
Hı. Yani sadece göstermek şey için yaptım da.
Hmm.
Öyle merak.
A B D'nin. İyi ama.
Allah bereket versin. on beşe metre yaptık.
Şunu alayım ya. Şu iyi.
Al bir tane daha. beşi de var onun. Nasip olsun.
Anahtarlık şekli baksana.
Ona gel.
Bak abi metre
Bu da. Bunda tutma yeri var bak.
Hmm.
Şöyle alacağım abi.
bir tane var on beş.
İki tane.
Ya buna baksana. Hı.
Onlar küçük lan. Şuna.
Buyur abi.
Eyvallah. Bereketini gör.
Olmaz baba, olmaz ya.
Şu model kar yazan sekiz yüz elli lira.
O ayaklar beş lira, öbürküler üç lira. Al, boş gitme. Sağ sol fonksiyon al. Al, al. Ondan üç kaç verecek buna? seksen mi? Versin ver seksen. Altına bak. Tamam, senin güzel hatırın için doksan ver hadi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Seç al, seç al. Oyuncaklar bitiyor son. Bayramlıklar.
üç yüz.
Hangisi abi? iki yüz abi o. Abi drone dört yüz lira kameralı.
Fiyatlar yanlış mı?
Son iki tane kaldı. Son iki tane drone haydi.
Onlar yüz on.
Haydi seri ama seri. Haydi.
Ya.
Seç al, seç al, seç al. Nasıl abi? Drone dört yüz elliden dört yüz elli lira baba. Kameralı. yedi yüz yirmi H D.
Şunu söylüyor. Ha, şu duran. dört yüz liraymış.
Son dronlar.
Sıfır.
Uzaktan kumandalılar, şarjlı bataryalı. Seç al. Seç al bedavaya, bedavaya.
on üç parça diyor ya.
He?
on üç parça diyor.
Vardır içinde. Tam sağlam zaten bak. Bu zaten sıfır satıyor galiba.
Hmm.
Kara tren. Pilliymiş bak.
Çocukluğumuzun şeyi ya.
He, eski zaman şeyi.
Ha, evet.
Şunlar on parça budur. üç parça da bu işte on üç. elli diyor. Şu bile elli liraya.
Bedava. Bedava. Oyuncaklar bedava. Hangisi abla? Abla onun pili yok, çalışıyor. İstiyorsan çalıştırayım.
He? Keserlere bakacak mı? Şunlar ne kadar abi keserler? altmış. Lazım böyle de. Şimdi pahalı da. İkinci elini de sorayım. Fiyatını ona göre bakarız. Daha bir şey yok mu? Neyse ikinci eline de bakalım. İyi de kalabalık var ha.
Ben olduğum için seçiyorum, anladın mı mesela?
üç yüz altmış derece şöyle bir göstereyim.